Bugün e, öncelikle Kahramanmaraş şehrimizde olduğumuz için çok büyük memnuniyet içerisindeyiz. Öğleden önce e, çok geniş bir İstanbul'dan gelen iş insanlarımızla bir araya geldik. Sonrasında sivil toplum kuruluşu kadın temsilcilerimiz, e, S T K'larımızın yanı sıra Kahramanmaraş'ta mikro krediden faydalanan kadınlarımız, girişimci kadınlarımız ve teşkilatımızdaki ilçelerimizdeki kadın kollarımızla bir araya geldiğimiz büyük bir kadın buluşması gerçekleştirdik. Sonrasında da il başkanımız, belediye başkanlarımız, milletvekillerimizle birlikte Kapalı Çarşı'da esnaflarımızla selamlaştık. Tabii ben Adana milletvekili olunca bölgenin sıcaklığı, samimiyeti bizim için tanıdık. Bu anlamda ben Kahramanmaraş'ta hemşerilerime demek istiyorum. Kendimizi biz de burada ev sahibi gibi hissettik. Misafirperverlikleri için çok teşekkür ediyoruz. Bütün iş yerlerimizde çok güzel ilgi ve alakayla karşılaştık. AK Parti'ye olan güvenlerini, Sayın Cumhurbaşkanımıza olan sevgilerini girdiğimiz bütün esnaf kardeşlerimiz hepsi tekrar ettiler. İnşallah bizler de Kahramanmaraş'ın bu teveccühüne, bu ilgisine, bu alakasına layık olacak ve gönül belediyeciliğini inşallah Kahramanmaraş'ta uzun yıllardır zaten AK Parti belediyecilik anlayışıyla hizmetlerimizi sürdürüyoruz. Bu dönemde e, gönül belediyeciliğiyle inşallah Maraş'ımızda daha aktif, daha etkin, e, daha da güzel hizmetleri vatandaşlarımızla buluşturacağız diyorum. E, Kahramanmaraşlara buradan sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Teşekkür ediyoruz.